Merhaba arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayılarda çok adımlı işlemlerin birinci dersini işleyeceğiz. Birden fazla işlemlerin bulunduğu sorularda herkese göre farklı sonuçların çıkmaması için bulunan işlemleri belirli bir kurala göre yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu tip sorularda ilk olarak ayraç içindeki işlemler ve kesir çizgisi işlemleri yapılacak. Daha sonra arkadaşlar üslü işlemler varsa bunlar sonuçlandırılacak. Daha sonra çarpma ve bölme işlemleri yapılacak. En son toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Yalnız bu işlemleri yaparken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Bakın birbirine göre önceliği olmayan işlemlerde işlem sırası soldan sağa doğru takip edilir. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Bakın 3. adımdaki çarpma ve bölme işlemleri yapılacak dedik ya. Çarpmanın ve bölmenin birbirine göre bir üstünlüğü yok. Bu yüzden arkadaşlar çarpma ve bölme aynı anda varsa soldan sağa doğru sıra takibi yapıyoruz arkadaşlar. Veya toplama ve çıkarma aynı anda varsa bunların birbirine göre işlem önceliği olmadığı için soldan sağa doğru sıra takibi yaparak toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın bunlara uygun olarak örnekler çözelim. Birinci örneğimizle başlayalım. 7 bölü 12 artı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir toplama bir de çarpma işlemimiz var. Çarpma işlemi toplamaya göre daha öncelikli değil mi? O zaman hemen şunu kapat. Çarpmayı yapalım. 3 bölü 4 ile 1 bölü 2'yi çarpacağız arkadaşlar. Ne yapacaktır bu da? Payları kendi arasında çarp. 3 çarpı 1'den 3 bölü 4 çarpı 2 ne yapacak arkadaşlar? 8. Bakın burayı bitirdik. 3 bölü 8'miş. Artı diyoruz arkadaşlar şimdi 7 bölü 12. Peki bakıyorum şimdi toplama işlemi yapacağıma göre paydaları eşitlemem gerekiyor. Paydalara dikkat edersek 24 de eşitlenir. O zaman burayı 2 ile genişletelim. Şurayı da 3 ile genişletelim. Ne yapacaktır? 2 çarpı 7 14 bölü 2 çarpı 12 24 artı 3 çarpı 3 9 bölü 3 çarpı 8 ne yapacak? 24. Toplayalım artık arkadaşlar. 14 ile 9'u toplarsam ne yapacaktır? 23 bölü 24. Demek ki işlemin sonucu 23 bölü 24 olacakmış. Geçtik bir alttakine. Eksi 1 bölü 2 çarpı parantez içerisinde 1 bölü 4 eksi 1 bölü 8 artı 2 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Çarpma işlemi var. Ayraç içerisinde yani parantez içerisinde çıkarma işlemi var. Bir de toplama işlemi var. İlk olarak arkadaşlar parantez içerisindeki işlemi yapmak zorundayım. O zaman 1 bölü 4'ten 1 bölü 8'i çıkarayım. Şu 4'ün paydasını 2 ile genişletelim arkadaşlar. Yani 1 bölü 4'ün paydasını 2 ile genişletelim. 2 çarpı 1 2 bölü 2 çarpı 4 8 eksi 1 bölü 8 olacak burası. Ne yapacaktır bu da? 2 eksi 1 1 1 bölü 8 yapıyor. Yani arkadaşlar bakın şunun yerine artık ne geldi bizim için? 1 bölü 8 geldi. Şu işlemleri tekrar yazalım. Eksi 1 bölü 2 çarpı şunun yerine bakın ne geldi dedik? 1 bölü 8 geldi.
Artı 2. Çarpma, toplama hangisi daha öncelikli? Tabii ki de çarpma. Çarpmayı yapalım o zaman. Eksi 1 çarpı, şunun işareti yazılmıyorsa arkadaşlar artıydı. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için 1 çarpı 1 ne yapacak? 1. 2 ile 8'i çarparsam 16. Şurası ne yaptı? Eksi 1 bölü 16 artı 2. Ne yapacağız? Şimdi toplama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki 2'nin paydasında gizli bir 1 vardı değil mi? Onu bir yazalım. Şimdi paydaları eşitleyebilmek için bakın şurayı 16 ile genişletiyorum. Eksi 1 bölü 16'yı aynen yazalım. Artı 16 çarpı 2 ne yapacak arkadaşlar? 32 değil mi? Bölü 16 yapıyor bakın. Şimdi toplama işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İki tane farklı işaretli sayıyı toplarken ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyük olan sayıdan küçük olanı çıkarıyorduk. Yani 32'den 1 çıkardım. 31 bölü büyüğün işaretini yazıyoruz arkadaşlar. Büyüğün işareti artı olduğu için artı kalacak. Bakın burası. Yazmama gerek yok. Ne yapacak? 31 bölü 16 yapacaktır. Demek ki işleminin sonucu 31 bölü 16 olacakmış arkadaşlar. Evet, geldik buraya. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş yine bize. Eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 artı 7 bölü 8 artı eksi 1 bölü 2'nin küpü. Ne yapalım arkadaşlar? İlk olarak şuradaki üslü ifadeyi bir sonuçlandıralım. Yani eksi 1 bölü 2'nin küpünü alalım. Ne yapmamız gerekiyordu? Eksi 1 bölü 2'nin küpünü alabilmek için eksi 1 bölü 2'den 3 tane yan yana yazarak çarpıyoruz arkadaşlar. Peki işlemimizin sonucu ne yapacak? Eksi ile eksinin çarpımı artı eksi ile çarparsak eksi. İlk olarak işaretimizi yazalım. İşaretimiz eksi olacak. 1 çarpı 1 1. 1 ile çarparsam 1 bölü 2 çarpı 2 4 değil mi arkadaşlar? 4 ile 2'yi çarparsak ne yapacak? 8. Demek ki şurası eksi 1 bölü 8'miş. Yani şunun yerine arkadaşlar eksi 1 bölü 8 geldi. Peki bu elimizde. Şimdi ne yapalım? Bakın çarpma, toplama, toplama kaldı. O zaman çarpmayı yapmam gerekiyor değil mi? O zaman şurayı hemen hızlı bir şekilde çarpalım. Eksi ile artının çarpımı. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. İşaret yazılmıyorsa artıydı. Eksi olacaktır değil mi? Eksi ile artının çarpımı. 3 çarpı 1 3 bölü 4 çarpı 4 ne yapıyor? 16. Güzel. Bakın şunları tek tek yazalım. Eksi 3 bölü 16 artı 7 bölü 8 artı eksi 1 bölü 8. Güzel. Şunların paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Şurayı 2 ile genişletelim. Şunu da 2 ile genişletelim. Tekrar yazıyorum. Eksi 3 bölü 16 artı 2 çarpı 7 ne yapacaktır? 14 bölü 16 artı ne yapacak arkadaşlar? Eksi 2 bölü 16. Şimdi paydaları eşitlediğimize göre hemen toplamayı yapalım. İlk olarak şunları toplayalım arkadaşlar. Eksi 3 ile 14'ü toplarsam ne yapacaktır? Artık hızlı bir şekilde toplayalım. Artı 11 yapıyor değil mi? Daha sonra ben bu ifadeyi eksi 2 ile toplarsam ne yapacaktır? Artı 9 yapacaktır arkadaşlar. O zaman 9 bölü 16 olması gerekiyor, tamam mı? Veya şu şekilde artı 9 bölü 16 şeklinde de gösterebiliriz arkadaşlar.
Evet, geldik buraya. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş yine. Bakalım. Parantez içerisinde arkadaşlar işlemlerimiz var. 1 eksi 1 bölü 3. Burada da 1 artı 1 bölü 2 çarpı 2. Daha sonra bulduğumuz işlemleri birbirine, yani bulduğumuz sonuçları sonuçlar ile bölme yapacağız arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Şu parantezin içini ilk olarak bitirelim. Payda da gizli 1 vardı. Hemen onu yazdım. Daha sonra 3 ile genişleteyim. 3 çarpı 1 3 bölü 3 çarpı 1 3. 3 bölü 3 eksi 1 bölü 3 yapar arkadaşlar burası. O da ne yapacaktır? 3'ten 1 çıkarırsam 2. 2 bölü 3. Bu tamam. Şu parantezin içi 2 bölü 3 olacakmış. Geldim buraya. 1 artı 1 bölü 2 çarpı 2. Ne yapacağız arkadaşlar? Toplama ve çarpma var. İlk olarak çarpma yapmam gerekiyor. O zaman ben 1 bölü 2 ile 2'yi çarpayım hemen. 2'nin paydada da gizli bir vardı. Onu da yazdım. 2 çarpı 1 2 bölü 1 çarpı 2 2. 2 bölü 2'den ne yapacak arkadaşlar? 1. Bakın şunun yerine 1 geldi artık. Burası ne yapacak o zaman? 1 artı 1'den 2 yapacak. Güzel. Bu parantezin içi de 2 olacakmış arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi bakın. 2 bölü 3 bölü ne diyoruz arkadaşlar? 2. Güzel. Şimdi şu 2'nin paydasında ne vardı? Gizli 1 vardı arkadaşlar. Onu yazalım bir. Şimdi bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birinci kesri, yani şuradaki ifadeyi arkadaşlar aynen yazıyorduk. 2 bölü 3 çarpı diyorduk. İkinciyi ters çevirerek çarpmam gerekiyordu. Ters çevirirsem ne yapacak? 2 bölü 1'i 1 bölü 2 yapacaktır arkadaşlar. Çarpalım şimdi veya çarpmadan önce bakın sadeleştirme var. Onu yapalım. 2'ye böl 1, 2'ye böl 1 değil mi? 1 çarpı 1 1 bölü 3 çarpı 1 ne yapacak arkadaşlar? 3. Demek ki buradaki işlemin sonucu da 1 bölü 3 yapacakmış. Evet, devam ediyoruz. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar yine bize. Bakıyorum arkadaşlar şurada bir 1 eksi 1 bölü 4 işlemi var. Daha sonra buradan çıkan sonucu şuradaki sonuca böleceğim değil mi? Yani pardon, şuradaki ifade olan eksi 3 bölü 4'e böleceğim. Şuradaki büyük parantezin içini bitireceğiz. Daha sonra arkadaşlar şuradan çıkan sonuçta da çarpmam gerekiyor. Ne yapayım o zaman? İlk olarak arkadaşlar şuradan bir başlayalım. Şunun paydayı 1 yazdık. 4 ile genişletiyorum. Hızlı bir şekilde 4 bölü 4 eksi 1 bölü 4 ne yapacak arkadaşlar? 3 bölü 4. Güzel. Bakın şurası 3 bölü 4'müş. Şu tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bu parantez, yani büyük ayraçı içini bitirebilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki 3 bölü 4 ifadesini eksi 3 bölü 4'e bölmem gerekiyor. Ne yapacağım? Hemen şunu ters çevirelim. Eksi 4 bölü 3 olacak değil mi? Çünkü birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpmam gerekiyordu. Şurada arkadaşlar bakın sadeleştirmeler var. 3'e böl 1, 3'e böl 1, 4'e böl 1, 4'e böl 1. Ne yapacaktır bakın? 1 çarpı eksi 1, eksi 1 bölü 1 yapar arkadaşlar. Onun değeri de ne yapacaktır? Eksi 1 yapacaktır. Güzel. Şunun değeri neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş. Ne yapacağım şimdi? Şuradaki kareyi hesaplayayım. Eksi 3 bölü 4'ün karesini hesaplayabilmek için eksi 3 bölü 4'ten 2 tane yan yana yazarak çarpmam gerekiyordu.
Bu da ne yapacaktır? Eksi ile eksinin çarpımı artı. İlk olarak işaretimi yazdım. 3 çarpı 3 9 bölü 4 çarpı 4 ne yapacak? 16. Güzel. Şu ifadeyi de bulduk arkadaşlar. Neymiş bu? Artı 9 bölü 16'ymış. Ben bunu eksi 1 ile çarparsam eksi 1 çarpı ne yapacak arkadaşlar? Artı 9 bölü 16. Şunun paydayı 1 yazalım hemen. Eksi 1 ile artının çarpımı eksi 1 çarpı 9 bölü 1 çarpı 16 16 yapacak arkadaşlar. Demek ki işlemimizin sonucu eksi 9 bölü 16 olacakmış arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Yine arkadaşlar işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapacağız? Bakalım. Çarpma işlemim var, çıkarma işlemim var, çarpma işlemim var. O zaman ilk önce arkadaşlar çarpma işlemlerini bitirmem gerekiyor. Bakalım şuradaki 1 bölü 3 ile eksi 1 tam 1 bölü 2'yi çarpmam gerekiyor. Unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Tam sayılı kesirlerle çarpma yapmıyoruz. İlk önce onları bileşik sayılı kesire çevirmemiz gerekiyor. Eksiyi kapat. 1 çarpı 2 2, 1 de burası 3. Yani şurası 3 bölü 2. Eksiyi başına yazalım şimdi. Eksi 3 bölü 2. İlk olarak arkadaşlar 1 bölü 3 çarpı eksi 3 bölü 2 işlemini yapalım. Bakın sadeleştirme var yine. 3'e böl 1, 3'e böl 1. O da ne yapacaktır arkadaşlar? 1 ile eksi 1'i çarparsam eksi 1 bölü 1 çarpı 2 2. Şurası arkadaşlar eksi 1 bölü 2'ymiş. Şurası. Yani şu ikisinin çarpımı. Daha sonra bakın şuradaki işlemi yapalım. Şunu görmeyelim arkadaşlar. 7 çarpı 1 bölü 14 işlemi var. Şunun paydaya 1 yazdık yine. Sadeleştirmeyi hemen yapayım arkadaşlar. 7'ye böleyim 1, 7'ye böleyim 2. 1 çarpı 1 1 bölü 1 çarpı 2 2. Bakın burası da 1 bölü 2'ymiş değil mi arkadaşlar? Şimdi ne yapmam gerekiyor? Eksi 1 bölü 2. Bakın şu ifade, yani şurası komple eksi 1 bölü 2 idi. Eksi 1 bölü 2 değil mi arkadaşlar? Güzel. Bakın şunun işareti yazılmıyorsa artı, hemen orayı yazayım. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın karıştırmayalım burayı. Şurasının değeri 1 bölü 2, yani artı 1 bölü 2 çıktığı için şunu arkadaşlar, yani şu ifadeyi şuraya yazdım bakın. Eksi şuradaki eksiyi araya yazdık. Ne yaptık arkadaşlar daha sonra şuraya da artı 1 bölü 2 yazdık. Şimdi çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birinci ifadeyi aynen yazıyorduk değil mi? Şöyle devam ediyorum bakın şuraya. Eksi 1 bölü 2'yi aynen yazıyoruz. Çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Ve ikincinin de işaretini değiştiriyorduk. Yani bu artıysa artık eksi 1 bölü 2 yapıyoruz orayı da. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Eksi 1 ile eksi 1'i toplarsam ne yapacak? Eksi 2 bölü 2 yapacak. Bunun sonucu da ne yapar? Eksi 2, eksi 2'yi şunun işareti artı 2 olduğu için eksi 2'yi artı 2'ye bölersem eksi 2 2'ye böldük. Ne yapacak arkadaşlar? 1. Demek ki bu kadar işlemin sonucu eksi 1 çıkıyor arkadaşlar. Tamam.
Evet, geldik buraya. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş yine bize. Bakalım. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 4 çarpı 1 eksi 1 bölü 5. Arkadaşlar bakın ben hızlı bir şekilde şu birlerin yerine 2 bölü 2 yazayım. Bunun yerine 3 bölü 3 yazayım. 3'ü 3'e bölünce 1 yapar çünkü. Bakın payda 4 olduğu için bunun yerine de 4 bölü 4 yazayım. Bunun yerine de 5 bölü 5 yazayım. Şimdi buradaki işlemleri yapalım. 2 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkarırsam burası ne yapacak arkadaşlar? 1 bölü 2. Çarpı 3 bölü 3'ten 1 bölü 3'ü çıkarırsam 2 bölü 3. Çarpı 4 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkarırsam 3 bölü 4. Çarpı, şöyle devam edelim arkadaşlar. Şunlar yukarıya doğru kaydı. 5 bölü 5'ten 1 bölü 5 çıkarırsam ne yapacak? 4 bölü 5 yapacak. Şimdi arkadaşlar bakın uzun uzun çarpmayalım. Sadeleştirmeler var çünkü. 2'ye böl 1, 2'ye böl 1. 3'e böl 1, 3'e böl 1. 4'e böl 1, 4'e böl 1. Yani ne yapacak bakın burası? 1 çarpı 1 1, 1 ile çarp 1, 1 ile çarp 1. Payımız arkadaşlar 1. Paydamıza bakalım. 1 çarpı 1 1, 1 ile çarp 1, 5 ile çarp 5. Demek ki arkadaşlar işlemin sonucu 1 bölü 5 olacakmış. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.